Ya a**ayım vursana ya. Benim char niye vurmuyor?
Why? Because I
Aa fuck. Çok seri base atmam lazım. TP atacak adam.
without
İyi. Birazcık vuruyor şampiyon. Ne yapıyorsun lan? Q atmamayı yeminli misin?
I like
Ölecek sanki ama. Kayna falan mı baitlemeye çalışıyor anlamadım. Baya kötü oynadı adam. Ay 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 ay. İşte bu oğlum. Alamazlar bu arada ya.
close and enemy.
Oo kral. <laughs> Hey, <laughs> sağ ol kardeşim. 2 kill birden verdi adam.
Only fools hesitate.
Lan. Oğlum <laughs> what the fuck. Oha. E'si niye bozulmadı o kadar uzun süre ya? Lan herif Jax'la oraya buraya gidiyor, kill alıyor. Ya. Geçen maç adam bizim jungle dakika 20'ye kadar 0 asist 0 kill ile oynuyordu. Nice. Ne oluyor lan? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın? Aa gel oğlum. No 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 no. Aa! Oh my god. Hayır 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 hayır. Lan öleceğim lan. Oğlum bir şey var lan. Hadi gidip bitirek abi. <laughs> Niye millet hala jungle dönüyor? Come on ya. Kimse tutmuyor şeyleri. Millet hala KDA kasma peşinde. Sırf bu çocuk yüzünden öldüm bu arada. Gel lan buraya.
Close and
Of. <laughs> Ay yine ölmedim lan. Güzel maçtı arkadaşlar. Yani 6400 yaptık değil mi sonuç olarak? Silver 1 60 puan. Bence sıfırdan bir hesap için gayet okey. Değil mi anne? Gel de bir like iste şuradan ya. Gel bir like iste ya. Like atmıyorlar anne.
Atmıyorlar mı?
Atmıyorlar anne.
Atıyorlar. Atıyorlar ya.
Atmıyorlar ya. Atmıyorlar. 6 saattir yayındayım lan. Like atmıyorlar like.
Nereye atmıyorlar?
Like ya. Bir like dilen anne.
Resmen koltuğa kavuştu oğlum otura otura.
Like dilen anne. Hadi dilen ya bir şeyler de ya.
Lütfen çocuğuma like.
Ay kameraya gelip yapsana şunu.
Nerede kamera görünmüyor.
Bak burada gel.
Merhaba canlar, ne haber? İyi akşamlar.
<laughs> Like iste bakayım.
<laughs>
YouTuber yapacağız anne seni yakında. Yemek videoları çekersin.
Tamam. Geldi.
Oğlum benim kardeşimin burada götü yapışmış.
<laughs>
Bir like'ı çok mu görüyorsunuz lan?
<laughs> Anne kaç bin like gelsin anne?
Öyle deme. <laughs> Sen ne kadar istiyorsan o kadar like gelsin, ne bileyim. Like olunca ne oluyor?
Benim istediğim kadar gelmez ya.
Oğlum
Gelir gelir, niye gelmesin?
Bana kalsa
5000 like gelirse pizzacıda yayın yapacağız.
<laughs> gelsin.
<laughs>
Kral AD Magic Pen almış. Magic Resist almış pardon. Magic Pen ne almış?
My favorite part of
Evet. Sıçış yaşandı. Oğlum bu hasar ne lan? Abi biz bu adamı niye kesemiyoruz lan? Allah Allah ya. Evet kestik. Herifin geldiği yere bak. Base mi atsak acaba bilmiyorum ki. Bota koşalım bir daha. Aha. Kestiniz lan. Adamlar baya kötü oynadı. Abi vur artık Caitlyn ha. Hadi abi. Kesemedim. Hay ananı s**eyim. Öleceğim mi? Ha. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? <clears throat> Onu keser miyim peki? Direkt kaçtı adam. Düşünsene adam AD katadan kaçıyor la Garen olarak. AP katada bunu yapamazsın. Hadi abi, hadi abim. Ay. Oğlum koronanın üçüncü aşısı mı çıkmış lan? Üçüncü aşı diye bir aşı çıkmış sanki. Annem diyordu geçenlerde. 3 kere aşı mı olunur? 5 mi? Oha. <laughs> Gerçi mutasyon geçiriyor da ondan herhalde, anlamadım. Abi onu kesin ama ya. Niye bıraktı? Hadi oğlum. Bravo takım. Bravo. Go go go. Devam oğlum, vur. Vur. Ona da vur. Ona da vur. Go Baron, go Baron, go Baron. Oğlum bizim takım bayağı iyi oynuyor lan. What? Allah, adamlar sinirlendi. Aslan E. Kaçtı adam ya. Abi. A**ımın çocuğu daha yeni E'ye bastın. Daha yeni E'ye bastın. Güzel. No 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 no. Ay. Keser lan. Aha. <laughs> Anladım hocam, bayağı iyiymiş. Neredesin lan? <laughs> Oğlum şunu kesin lan.
Victory. Aha, instant feedback report. Oğlum her report ettiğim adam ban yiyor lan. Vallahi bak, oy 28 puan geliyor arkadaşlar. Gerçi normal herhalde ya. Normal. 28 <laughs> puana niye bu kadar şaşırdım ki ama.
And I do love a weapon.
Kanka adam <laughs> sadece auto attack basıyor ya. Bravo reis.
We rulers show mercy. Diplomacy is over.
Bak mesela AD başlamasaydım maç muhtemelen böyle kesemeyecektim adamları. Yine birazcık AD'den gideceğim early game'de. Attack speed aldım bak. Hala 84 AD'm duruyor. Eğer ben AP alsaydım, AP aldığınız zaman AD hasarınızı da veriyorsunuz. Yani 65 AD'm falan olacaktı 84 yerine. O yüzden saldırı hızıyla başladım Nashor'dan. Birazcık daha AD oynayacağım adamı kesmek için. Aa, bir de oğlum bu adam bitkin bariyerini atmadı mı lan? Az önce niye atmadı? Ananı avradını. Hayır hayır hayır. <laughs> Yok artık. Yani bu farmları da kaçıracak. Bilmiyorum. Pek de worth olmadı aslında da. Tek komboyu keserim dedim de herif ölmedi ya. Abi ben niye tanklıyorum la? Neyse. Oğlum ne ara geldiniz? Daha yeni kestim sizi ben a**ayım ya. Çok güzel. Çek abi. Yok mu? Allah seni. Alacak direkt bu arada. Yardım lazım. Aldı ya bu arada.
Çocuk yarım saattir base atmıyor herhalde. Ananı. Oğlum niye adama dalmadın lan? <laughs> Bu arada ben bedenden 90, 70 falan almıştım ha. Ben genelde yani bir tane okul forması vardı bizim. Onu almadığım için hem onu alıp hem de şey yapman gerekiyordu. Onu falan alman gerekiyordu. Ben almamıştım sevmediğim için. Hoca da sırf onun için tüm almayanlara 70, 50 üstü falan vermişti galiba. 70 falan vermişti ya.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Aa fuck. Oğlum adamlar almasın lan. Bu kadar hızlı alırlar mı? Alıyorlar. Hadi oğlum gir. Helal lan. Aslan parçası. Oraya bir yetişsem var ya. Au. Ya hay ananı. Gel lan buraya. Aman oğlu. Gel buraya buraya. Oo. Ananı. Hadi bitirelim. Hadi sana vereyim hadi. Oley! Gold 4. Kaç puan oldum? Kaç puanız? 1 puan. Gold 4 1 puan.
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.